Evet. Arkadaşlar Danilo biliyorsunuz usta bir aşçı. Danilo dedi ki Chaby mi Masataka mı? Önlerine pilav koyalım ve çubuklarla, onlara özgü o çubuklarla bir yarıştıralım bakalım. Hangisi o pilavı önce bitirecek?
Oğlum sen niye kafana göre böyle şey yapıyorsun?
Sen... Ya niye?
Bari bize sorsana.
Bence de ya. Bu ne? Bu ne ya?
Söyleyeyim mi?
Ya tamam biz de...
Ben önceki söyledi, bu sefer öyle söylüyorum. Elin oğlu merkez, kafa göre herkes yani.
Tamam bir dakika, hazır mı malzemeler?
Gel oğlum, gel buradan.
Hadi bakalım.
Abi daha önceden söyleseydin ya.
Nereye gidiyorsun oğlum?
O gidiyordu oraya. Yavrum bak tersler.
Ben hadi iyi şanslar Masataka Bey.
Eyvallah. Eyvallah.
Ben senin için takip ediyorum.
Nerede malzemeleri?
İşte malzemeler az sonra gelecek. Sonra Danilo konuşuyor, Danilo konuşuyor. Danilo temizlik yapıyor, pilav yapıyor, pirinç yapıyor, yemek yapıyor, her şey yapıyor. Gel burada oğlum. 3, 2, 1, via!
Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi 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 hadi.
Masataka çok iyi gidiyor. Chaby gerilerden bakalım atağa kalkacak mı? Masataka 10 numara gidiyor. Makine gibi maşallah. Chaby bariyer dibinden atağa kalktı ama Masataka su desteği aldı. Adamlar ölmesin.
Bence Masataka su içti ve şişecek Pirinç şişecek içinde.
Çok kibar ya. Çok kibar ya.
Hadi çocuklar son düzlüğe girmek üzeresiniz.
Pilav tutuşu
Masataka şişecek evet değil mi?
Aa, Chaby'ye bak. Hadi hadi.
Eyvah eyvah.
Hayır benim korkum ne biliyor musun?
Chaby fakir oldu.
Chaby.
Ama bak kaldı, Kaldı.
Chaby tıkandı. Chaby tıkandı.
Chaby kaldı biraz orada.
Chaby tıkandı. Chaby tıkandı. Masataka yürüyor ama Masataka da tıkandı galiba. Oo!
Bravo. Wow.
Samuray. Samuraysın Masataka. Samuraysın ya. Samuray.
Robi yerine geçebilirsin.
Gel gel.
Sabah pirinçle antrenman yapman iyi olmuş.
Ya akşam yemeyeceğim.
Bir şey söyleyeceğim, biraz yağlı oldu Çok yağlı gibi
Bir dakika bir izin verelim. Bir şey yapsınlar, sindirsinler, tamam mı?
Evet. Oğlum hadi yavaş yavaş. Ol. Acele etme.
Danicim ne diyeceksin? Yorumunu alalım.
Ya bak.
Burnuna
Oğlum sen sus. Şey dolu var. Şey bak Chaby aferin. Sen git tamam gerek yok ya. Sen de git ya.
Tamam onlar gitsin.
Sen.
Knockout oldular. Şimdi Dani bir şey diyeceğim. Ha onu göster kameralara, göster kameralara. Bu Masataka de, bu da Chaby de. Bak ne hale geldi adamlar.
Masataka bayağı yedi ya.
Bu abi. Şey, Masataka biraz şapşik yaptı ama. Ben gördüğüm ya.
Nasıl yani?
İşte o Japonlar öyle. Çok iyi. Çok iyi.
Bence yedi ya, evet.
Tamam. Evet, bir şey diyeceğim. Sence şey mi var ya, Masataka hile mi yaptı?
Evet de ben söyledi ya o şey.
Hayır.
Ha, seyirci öyle düşünmüyorsa kusura bakma.
O zaman Masataka kazandı.
Masataka şampiyon.
Masataka kazanmadı.
Biz de tuzsuz, yağsız, sade pirinç yiyoruz.
Ha tuzlu yapmış o.
Ha bu bildiğin bizim pilavdan.
Evet. Tuzağa koymuş ya.
Ha. Peki Chaby sen çok kötü oldun, tıkandın.
Ah.
Ya çünkü çok kuru.
Türkiye'de Konyalılarla yarışamazsınız.
Ne açıdan?
Onlar çünkü düğünlere giderler, özel pilav yemecileri vardır böyle. 10 kişi falan tabii.
Öyle mi?
Ne kadar çok pilav yenirse bir düğünde o kadar o düğün iyi geçer falan.
Allah.
Bunlar 10 kişi gelir böyle kaşıkla tak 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 atarlar.
Nerede?
Onları geçemezsiniz Konya'da. Bir de muazzam yaparlar orada pilavı. Buradaki gibi şapşik yapmazlar yani.
Muazzam.
Hani
Aynen öyle.
Eyvallah.
güzel pilav.
Asıl meselelere gelelim mi?
Gelelim.
Biliyorsunuz erkeklerde bir üçkağıt vardır. Başkalarının bilmemesi gereken hanımları telefonlarına erkek isimleriyle kaydetmek gibi bir hastalık var erkeklerde. Chaby ne diyorsun? Sen yaptın mı böyle bir?
Ya hala ağzımda pilav kaldı da.
<laughs>
Çalışıyorum. Oradan başlasak falan.
Peki Antonio?
Yaptım.
Yaptın.
Evet.
Neyi ne diye kaydettin?
Ne diye kaydet?
Suzy George diye kaydettim.
Suzy George diye.
Suzy George diye kaydetmiş.
Ya pardon bir şey diyeceğim. <laughs> Soruyu anlamamış da seyirciye soru soruyor ya.
O bir dakika Antonio. O işine gelmeyen şeyi anlamıyor. Anlamaz. Sen hiç yaptın mı o numarayı?
Yaptı, bayağı çok yaptı yani.
Hadi ya.
Oo, çok...
Ne olduğunu bilmiyorum.
Ama anlamıyor, bilmiyor.
Ben kabul ediyorum abi.
Yapıyorsun yani.
<laughs> No, yapmıyorum abi.
Neyi kabul ediyorsun o zaman?
Ya sorun güzel yani, kabul ediyorum. Güzel bir
Soruma cevap verir misin Danilo?
No abi hiç yapmadı böyle bir şey.
Hiç yapmadın mı?
No.
Yani.
No.
Emrah.
Ben biriyleyse zaten başkasına bakmayacağımdan dolayı öyle bir şey yapmama gerek yok.
Bak çok samimi bir şey söyleyeceğim. Bir dakika. Burada iki haftadır sorulara çok affedersiniz ama insanlar da öyle düşünüyor. Adam gibi cevabı Antonio veriyor.
Evet.
Bunlar net dümenciler.
Hayır.
Evet.
Şimdi, Hayır, şu anda doğru bir şey söylediğim için tribünlere oynamak mı oluyor yani bilmiyorum.
Abi, tribünlere oynamayın.
Evlenecek erkek.
Yani söylediğim bir şey yanlış bir şey var da tribünlere.
Adam bekar.
Ya hayatım boyunca Hayatım boyunca hiç kimseye alakalık ve tribünlere oynamak gibi bir şey olmadı.
Emrah, Emrah yeme bizi ne olur.
Aynen öyle ya. Niye
Gerek yok yani, neden? Kendime güveniyorum, karakterime güveniyorum.
Hiç yapmadın yani.
Yani
Ya sen de onu bekliyordun, evet doğru.
O yakışıklıdan bu yakışıklıya. Andrey yaptın mı?
Baba Antonio Obama olarak kayıtlı bende.
<laughs> Antonio yap.
Öyle şeyler değil canım.
Masataka?
Ya ben hiç yapmadım öyle bir şey gerçekten. Ya ben anlamadım soruyu ya, öyle bir şey var mı?
Ya kaçak oynamayın şu oyunu.
Eşi Kastamonulu ve o yüzden Söyleyemez ki bunu yani.
Bak düşün ya düşün. Bir dakika ben yani önceden...
Tam evlenmeden önce yaptın mı hiç? Mesela?
Hayır hayır hiç öyle aklıma bile gelmedim. Yapmadım ya.
Bir şey Ben galiba bu yanlış bir elin oğlundayım.
Saklanacak bir şey yok.
Bir program elin oğlu var. Bir de backstage elin oğlu var.
Ha, kamera diyor kayıtlı değilken diyor başka konuşuyorlar, burada başka konuşuyorlar.
Büyük konuştu. Büyük konuştu.
O zaman
Ama bir şey söyleyeyim ya. Bir şey söyleyeceğim.
Ya
En çok oynanan buna Antonio'dur yani.
Ne bir daha söyler misin?
En çok bunu yapan hakikaten Antonio öyle.
Ama o da diyor ki burada diyor yanar döner yapıyorlar diyor. Orada başka türlü söylüyorlar, burada başka türlü söylüyorlar diyor.
Masataka öyle bence asla böyle bir adam değildir yani.
Peki Robbie sen?
Yok. Yani öyle bir şey asla kabul etmem. Gel gel.
Biz Saf cumhuriyettiyiz biz.
Hayır, o değil de.
Saf cumhuriyet.
Yani gerçekten
Biz saf cumhuriyetiz diyor.
Yani öyle bir sinsilik, öyle bir sinsi hareket de asla yapmam yani. Neden böyle bir şey yapacağım ki yani? Niye böyle bir şey saklayayım yani? Yoksa başka biri çıkayım yani. Şey, bilmiyorum.
Ben de senin ve Masataka'nın yapmayacağına inanıyorum ama geri kalan...
Bence aslında şöyle bir şey yapalım mı?
Emrah, Danilo, Chaby. Manuel dur geliyorum. Sevgilin ya da eşin kıskanmasın diye bir başka kadını başka erkek ismiyle telefonla kaydettin mi?
Yok böyle bir nasıl neden? Yani böyle bir şey yok yani ortada.
Değil mi ya abi?
Ama mesela şey var.
Değil mi?
Mesela ben evliyim uzun zaman yani şey mutlu evliyim.
Başlayacak şimdi.
Çok seviyorum eşimi.
Abi yine hızlı sarabilir miyiz?
Çoluk çocukla çok seviyorum.
Ben uyuyayım.
Zaten hızlanacaksın bu konuşması.
Evet.
Evet.
Aşk, kelebek, böcek.
<laughs> Zaten nasıl anlayacaksın bu konuşmayı?
Şimdi problem yok.
Kelebeğim diyorsun eşine, biliyorum.
Ben bir konuşayım burada, sen hızlan sonra.
Evet.
Cep telefon yok. Yani öyle bir cevap veremiyorum yani örnek yok bende.
Ha, o kadar eskisin sen yani.
Ha, masumluğu ve saflığın timsali ya bu adam.
Hı.
Hep gelen soruyu benim teknolojiyle hiçbir ilgim yok ki diyerek, anladın mı?
Evet değil mi? Orada.
Orada da ne oluyor? Bu adam yanıyor. Bu adam dürüst dürüst cevaplar veriyor.
Doğru.
O diyor ki biz teknoloji bilmeyiz ki. Benim eşimin telefonu yok. Biz dumanla anlaşıyoruz falan. <laughs>
Cidden ha çok.
Yok abarttın sen.
Bilmiyorum.
Sen abarttın şimdi.
Abi bilmiyorum ya.
Abarttın. Benim tabii ki teknolojiyi seviyorum.
Bunun...
Bu masada o numarayı yapmayacak 3 adam var.
Bilmiyor.
O 3 adam da yan yana oturmuş bak. Manuel, Robbie ve Masataka yapmaz.
Yani.
Bir dakika, bir dakika.
Emrah yapar.
Emrah yapar mı yapmaz mı?
Bence yapar.
Emrah yapar mı yapmaz mı?
Hayır hayır.
Emrah, Emrah sen de gel.
Otur otur otur.
Bir dakika, bir dakika.
Bak.
Bir dakika.
O zaman telefon attığımızda birisi var. Bakalım yapmış mısın?
Hayır bir dakika. Ya şöyle. Söylüyorum zaten.
Rusya'dan Natalya arıyor.
Söylüyorum. Bir kızı zaten ben sevgili konumuna getiriyorsam bana geçen bölümde.
Bak, konumuna
Hayır.
Çok ciddisin ya.
hayır. Zaten hani sevgili zar zor yapıyorum çünkü zor beğeniyorum. Gerçekten zor. Hani zaten bulduğum zaman ben onu niye böyle bir şey çöpe atayım ki?
Sen sevgili mi yapıyorsun, nasıl yapıyorsun?
Niye o emeği çöpe atayım ki yani böyle bir şeyi riske atarak.
Anladım.
Yani bu kadar.
Peki Ömür, ben bir şey söyleyeyim.
Söyle, söyle.
Hatta anlatırken özellikle bu üç beyefendi burada hiçbir şekilde inanmadım. Özellikle Danilo'ya inanmadım. Neden anlatırken Daniel hep
Ay o çok konuşuyor ya.
Şimdi 16 yapmıyor. Yani ses ton, enerji düşük.
Ha, anladım.
Belli ki yazıyor.
Sen de şey gibisin ha, yalan makinesi.
Oraya gelince...
Çözdün yani adamı.
Görmüyor musun?
Tamam o zaman söylüyorum. Benim telefondan 5 tane Ömür Varol var yani.
Ama ben de söyleyeyim. Ben de söyleyeyim. Benim 5 tane numaram yok.
Yok.
Yengeye duyurulur.
Ya Ömür abi ne yapıyorsun ya?
5 tane Ömür Varol ne yapıyorsun ya?
Bak o abiciğim öyle bir şey vardı. Sen niye o kadar şaşırıyorsunuz? Acaba siz Türkler erkek böyle yapıyorsunuz?
Bir dakika.
Evet.
Aa, evet.
O çok güzel bir soru.
Bir dakika, hayır, hayır. Hayır. Hayır, Türk erkekleriyle ilgisi yok.
Evet Danilo'cum, bugün Türklere soralım.
Bir dakika.
Ömürcüm.
Evet, evet.
Evet.
Söylüyorum bak, açıklıyorum. Bu size sorduğumuz soruların hepsi evrensel sorulardır.
Aynen.
Bence aslında işte
Bu dünya üzerinde yapılan, çünkü akıl varsa akıl dünyanın her yerinde vardır.
Erkek vardır, kadın vardır.
Tabii ki.
Hayır, hayır.
Dünyanın her yerinde erkek erkektir, kadın kadındır.
Bir şey söyleyebilirim. Bu akılla hayır.
Tamam, sen farklısın.
Hayır, bu akılla ilgili bir şey değil ki. Bu adamlıkla ilgili bir şey yani.
Bak ya.
Ya adam sen yapmazsın. Bu kadar basit yani.
Aynen aynen.
Değil mi ama?
Evet. Bravo. Evet Emrah. Evet.
Emrah.
Bakın misafirsiniz diye bir şey demiyorum.
Elin oğlu var, elin oğlu var, aç TV'yi elin oğlu var. Matrak şakrak patlak çatlak ne ararsan burada var. Bu çocuklar zırveli, tipi tiplerinden belli. Muhabbetinin dili, sevdim oğlum ben seni. Elin oğlu var, elin oğlu var, aç TV'yi elin oğlu var. Matrak şakrak patlak.